İlçelerin belediye mücavir alanı dışında kalan alanlardaki taşınmazların 2022 yılı için
İl Genel Meclisi Mart ayı toplantıları başlıyor. Hafta boyunca devam edecek toplantılarda Bolu ve ilçeleri ile ilgili gündem maddeleri karara bağlanacak.
Sayın Başkanım, değerli arkadaşlar, yeni yılınızı kutluyorum.
İl Genel Meclisi Mart ayı toplantıları İl Genel Meclis Başkanı Yaşar Yüceer Başkanlığı'nda 7 Mart Pazartesi günü başlıyor. Toplantıların ilk oturumunda Merkez İlçe Akçaalan Köyü, Merez ve Aşağı mahallelerine içme ve kullanma suyu olarak Gavurdamı 1-2 Meba ve Akbağlık menbaının belli bir kısmının tahsisinin yapılmasına dair Çevre ve Sağlık Komisyonu'ndan gelen rapor dışında Mengen İlçesi Bölükören Köyü, Kocaoğlu, Dere ve İğnebeyler mahallelerine içme ve kullanma suyu olarak Ayva Deresi menbaının belli kısmının tahsisinin yapılması ve 2020 yılı İl Özel İdaresi Denetim Komisyon raporunun meclisin bilgisine sunulması talebi görüşülecek.
Belediye mücavir alanı dışında kalan alanlardaki taşınmazların 2022 yılı için.
Toplantıların salı günü gerçekleşecek oturumunda Mudurnu ilçesi Sürmeli Köyü'ne içme ve kullanma suyu olarak Suludere menbaının belli bir kısmının tahsisinin yapılmasına dair Çevre ve Sağlık Komisyonu'ndan gelen rapor ile İl Özel İdareleri norm kadro ve standartlarına dair yönetmelik çerçevesinde hazırlanan dolu kadro değişiklik cetvelinin onanmasına dair Plan ve Bütçe Komisyonu'ndan gelen raporun görüşülmesi talebi ele alınacak.
Plan Bütçe Komisyonu'ndan gelen raporu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Komisyonun
İl Genel Meclisi Şubat ayı toplantılarının çarşamba günü gerçekleşecek oturumunda ilimiz Köroğlu Dağı Turizm ve Gelişim Bölgesi ile ilgili çalışmaların hangi aşamada olduğu, bundan sonraki süreci nasıl işleyeceği konusundaki çalışmalar hakkında Eğitim, Kültür ve Sosyal Hizmetler Komisyonu'ndan gelen rapor görüşülecek. Akabinde Mengen ilçesi Karakaya Köyü, Muharremoğlu Mahallesi'ne içme ve kullanma suyu olarak Soğulcak menbaının Q eşittir 0,30 litre saniyelik kısmının tahsisinin yapılması ve 2022 yılı İl Özel İdare Bütçesinde İl Milli Eğitim Müdürlüğü ödeneklerinin görüşülmesine dair Plan ve Bütçe Komisyonu'ndan gelen rapor görüşülerek karara bağlanacak.
Sayın Başkanım, değerli arkadaşlar, yeni yılınızı kutluyorum.
Perşembe günü gerçekleşecek oturumda ilimiz Merkez İlçe Demirciler Köyü, Tapunun 144 ada 10, 14, 100, 102 ve 103 parsel numarasına kayıtlı taşınmazlarına ilişkin hazırlanan turizm tesis alanı amaçlı 1/5000 ölçekli Nazım İmar Planı ve 1/1000 ölçekli uygulama imar planının onanması talebiyle 2021 yılı İl Özel İdaresi Faaliyet Raporu görüşülecek.
belirlenmesiyle ilgili Plan Bütçe Komisyonu'ndan gelen raporu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Toplantıların son günü ise mülkiyeti İl Özel İdaresi'ne ait Mengen ilçesi Türkbeyli Mahallesi'nde bulunan eski ilçe özel idare binasında boş bulunan birinci katın Mengen İlçesi Tarım ve Orman Müdürlüğü adına tahsisinin yapılmasına dair Plan ve Bütçe Komisyonu'ndan gelen rapor görüşülerek ele alınacak.